Birden yüzüne nazı, nazı yüzüne didem, kıblem olalı kaşın, kaşın olalı kıble.
Of, hay hak! Perde kurdum, şem'a yaktım, gösterem zilli hayal, fani dünya kesretine aldanıp itme meyal. Pirimiz şeyh güçleri icat etmiş, bilsin de yu ehli hal, ehli hal olan anlar bu zilli gayriye bilmek mahal. Ah sevgili Karagöz'üm nerelerdesin? Acaba ne caniptesin? Ah ah benim sevgili Karagöz'üm, gelse de seninle tatlı tatlı konuşsak, biz konuşurken bizi seyredenler gülseler, eğlenseler. Ah bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence aman aman aman. Ah bana bir eğlence medet. Ay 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 kör olasın Hacivat. Ne oldu Karagöz'üm? Önünün körü oldu. Ev yapmışsın, köşk yapmışsın kapının önüne, molozu buraya yığmışsın. Ay atlayayım derken ay kafam gözüm parçalandı. Abi birader önüne arkana baksana. Sen önüne arkana bak musibet. Ne işi var molozun burada? Ay canım o moloz değil. Ya ne ya? Ah Karagöz'üm onun hikayesi var, anlatayım da dinle. Ben masal dinlemiyorum, bunu buradan kaldırmalı. Canım dinle beni sen şimdi. Şöyle bakalım. Efendim Amasya şehri civarında gayet de zengin bir tüccar vardı. Ben masal dinlemiyorum, şunu şuradan kaldır kerata. Birader vurmasana anlatıyorum. Ben bak az bak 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 tepem patladı az da. Canım dinle bak, onun ne olduğunu anlatacağım sana. Amasya şehrinde gayet de zengin bir tüccar vardı. Malın, mülkün, paranın hesabını bilmiyordu. Vay enayi vay. Ha? Neyse sonra ne olmuş ulan? Evet, lakin dünyada sevecek bir evladı yoktu. Canı sıkılıyordu. Bir evladım yok diyerekten malım var, mülküm var ama bir evladı yokmuş. Vah vah vah. Sonra efendim almış başını efendim dağlara taşlara çıkmış. Demiş efendim şöyle bir gezeyim, ne olur ne olmaz. Bir ağaç kenarında bir çeşme başına rast gelmiş. O çeşme başında oturmuş. Efendim bir abdest almış. İki rekat namaz kılmış. Efendim sağına selam vermiş. Soluna selam verdiği zaman sol tarafında bir ihtiyar adam çıka gelmiş. İyi ne olmuş?
Efendim ihtiyar demiş ki ey tüccar senin burada ne işin var? Tüccar demiş ki sen benim tüccar olduğumu bildin, gönlümün muradını da bilirsin demiş. Herifin yakasında yakalamış. Molozu burada unutma vallahi tepeli civat civat. Masallan bana molozu unutturma burada. Dinlesene canım, söyle bakalım. Adam demiş ki evet efendim senin demiş bir dünyada çocuğun yok. Al sana bir elma vereyim, al bunu götür soy. Efendim kendin ye, yarısını da haremine yedir. İnşallah 9 ay 10 gün oldukta Cenab-ı Hak sana bir kız evladı ihsan eder demiş ve adam oradan kaybolmuş. Tüccar para vermek için bakmış ki sağına soluna kimseler yok. Allah enayiymiş o adam. Neden parayı almadan savuşmuş? Efendim o tüccar efendime söyleyeyim geliyor evine elmayı soyuyor, yarısını kendi yiyor, yarısını haremine yediyor. 9 ay 10 gün oldukta ana rahminde bir duhtere pakizedir geliyor. O, bir duhtere pakize ana lavından mı geliyor? <laughs> Yani bir duhter yani bir kız çocuğu dünyaya geliyor. Kız çocuğun adına Şirin, Şirin, Şirin koyuyorlar. Şirin Hanım büyüyor maşallah. 7, 8, 9 yaşına giyiyor. Onu mektebe veriyorlar. Mektepte babasına bir takke işliyor. Efendim babasının hoşuna gidiyor da burada 7 kat bina bir köşk yaptırıyorlar. İşte şu benim arkamda gördüğüne Kasr-ı Şirin derler. Yani Şirin'in köşkü. Senin arkandakini de Küh-i Ferhat derler. Yani Ferhat Dağı derler. Anladın mı? Bu dünya kurulduğundan beri bunlar burada durur. Ulan dünya kurulalı 5 dakika mı oldu be yahu? Şimdi sen bana bak, o pastı şirgen de bu küflü berbatı buradan kaldır. Efendim bu akşam burada bunların macera.
Olsun. Ben bu yerden gideyim, aman gideyim canım.
Of of! Yahu! Baksana yangın var galiba, bağırıyorlar. Ne bakayım? Bana bak, yangın nerede be? Hadi baba işine git. Yangın nerede? Benim yangın içerimde. O içerimde. Anladım yahu. Neredeymiş? İçeren köyündeymiş. Ey badi sabah gül yüzlü yarim hoş mudur? Canımın aramı yok, aramı canım hoş mudur? Sonra gör şirin zamanım hoş mudur? Oo! Cemal'in arzıdır uşşaka güzelim sen safa geldin. Şeref bahşa hurşidi ve rahşanım sen safa geldin. Yapıldı kasrı dilgâni hatır kudumunla saadetle benim ey mahitabanım sen safa geldin.
Oh, buseler vaat eylemiştin aşıkı hayranına, leblerin kefil olmuştu hatta bu ihsanına. Sanma aşık matlabında vazgeçer de boş kılar. Sen inat et sevdiğim aşık kefilinden alır. Sen gibi canım var iken ben kimi sevsem gerek. Sen civanın var iken pusemi ben kime versem gerek. Al efendim, ben de senin, puse de senin. Aa, pusenden kani olmaz. Bey aşık bir çare buldukça bunar mısın sen? Oo. Oo. Name-i Tuğra-i Çiğ'nin hattın olmaz hem bu. Hevesi zülfün ile azmireyin çeyiz ettin. Seni şimdiden gelir ey gözleri ahu yahu. Oo. Gittin ama yalnız koydun hasreti cananı bile. İstemem sensiz olan sohbeti yaranı bile. Devri meclis bana girdabı beladır sevdiğim. Meyi zehri abı silem sağar tahbayı bile. Bir şeyler oldu aşağıda be. O Ferhat oraya, ben de buraya. Karagöz, hı? Ne işin var orada senin? Sana ne? Ben berbat oldum, berbat. Ne berbatı? İşte berbat. Karagöz'üm hadi o bir aşık bir çarenin beygiridir. Onun üstünden en aşağıya hadi. Ben berbat oldum. Peki Ferhat gibi türküler söyler misin? Maşallah. Söyle bakayım. Of! Aman! Davulu taktım boynuma, çıktım divan yoluna. Divan yolu çamur olmuş, baklavalar hamur olmuş. Hadi Karagöz'üm en aşağıya, al o atı götür eve, bir parça yem ver, bir parça su ver. Dur acele etme. Ben bunu eve götüreceğim. Ondan sonra vereceğim. Sen burada savuşma sakın. Ha, savuşma. Dur ben gelinceye kadar savuşma. Dur bakalım. Vah biçare, vah düşmüş bayılmış. Dur acele etme. Bana bak Hacivat, gel bunu soyalım. Efendim? Soyalım. Neden? Ne lazım? Canım düşene vururlar mı bir tekme daha? Ne lazım soyalım. Hadi soy bakalım. Başındaki mürfer benim. Sırtındaki kepken benim. Pantol var, ne var ne yok benim. Oklar benim, yaylar benim, paralar benim, hepsi benim. Bana bir şey yok mu? Dur acele etme. Ayağındaki çorabın bir teki benim, bir teki de senin benim. O ne demek? O da gırtlağını sıkar alırım elinden. Hadi Karagöz'üm işine git. Bu aşık bir çare burada bayılmış, ben onu ayıltayım. Olur. Evladım gel bakayım. Ferhat evladım. Ah evladım, ne oldu sen böyle dağlar taşlar başında feryat edersin? Yazık günah değil mi sana? Oo, derdimi söylesem billahi sığmaz deftere, yazsalar dahi sığmaz dahi çerhi çembere. Bu aşk ile bana olmuş harap. Ah söyleyemem derdimi, dermanım olan sağ bile. Evladım aşk ehline dünyada dilara mı bulunmaz? Mecnun isen eydir sana Leyla mı bulunmaz? Cuşit nefesim eyleme feryadı çemende, ey bülbülü şeyda sana bir gülü rana mı bulunmaz? Hacivat Çelebi ne olursunuz Şirin Hanım'ın annesine gitseniz de Allah'ın emrinde bana Şirin'i isteseniz olmaz mı? Baş üstüne gideyim evladım.
Bana bakın Şirin Hanım'ın annesi. Şirin Hanım'ın annesi. Ne Hacivat Çelebi, ne istiyorsun bakayım? Efendim Ferhat biçare dağlar taşlar başında feryadı figan eder. Efendim kızınız Allah'ın emrinden istiyor. Aa üstüme iyilik sağlık. Defol git oradan, çık kapıdan dışarıya damsana. Eyvah gördüm, kovdular efendim. Ah ne olur Hacivat Çelebi, bir daha isteyiniz. Efendim kovuldum. Ziyan yok, benim hatırım için. Bakayım. Bana bak hanım, yıkılır kâşâne-i dilhun aha dayanmaz. Canlar yakanın sanma ki canı dayanmaz. Bu aşıkı biçare kızınızı veriniz. İyi olur, yazık günahtır bu aşıka. Hacivat Çelebi git ona benden selam söyle. Peki. Amasya şehrindeki elma dağını yarıp da şehre su getirirse kızımı ona veririm. Yoksa dünyada kızımı ona vermem. Gökteki yıldız ne kadar uzakta benim de kızım ona o kadar uzakta, işte öyle söyle. Evladım bak büyük şeyler söyledi. Ne söyledi Hacivat Çelebi? Efendim çok fena, çok büyük. Ne dediler? Kendini denize mi atsın dediler. Öyle deseler çok kolay. Kuyuya mı atsın dediler. Öyle deseler daha kolay. Ne dediler? Efendim dediler ki Amasya şehrindeki elma dağını yarıp da şehre su getirirse kızımı ona veririm diyor. Yoksa gökteki yıldız ne kadar uzaktık, benim de kızım ona o kadar uzaktır diyor. Ah teşekkür ederim Hacivat Çelebi. Öpeyim. Ah. Neden? Ah efendim deseniz de müjde. Peki efendim bu dağlar yarılır mı? Ah efendim benim gibi bir aşık gibi çare o dağın eteğine diz çöküp de bir kere aşk ile ah etsem, acaba o dağın dini imanı yok mudur ki kendi kendine parçalanmasın? Peki Karagöz'üm, Allah yardımcın olsun. Nasıl yapacaksın? Bana yalnız Hacivat Çelebi 80 okkalık bir gürz lazım. Yarısı çelik, yarısı ham demirden. Benim bir Karagöz arkadaşım vardır. Bu adam demircidir. Efendim sen gel bizim evde otur acık. Ben gideyim onu buluşturayım, söyleyeyim bakayım yapabilir mi yapamaz mı? Teşekkür ederim. Gel evladım sen bana. Ah, ben gideyim şimdi Karagöz'ü bulayım. Karagöz! Karagöz! Ne o Hacivat? Bak Karagöz'üm sana bir şey var. Ne var Hacivat? Efendim Ferhat diyor ki bana 80 okkalık bir gürz lazım diyor. 40 okkası çelik, 40 okkası ham demir olacak. Yaparım be, para var mı? Efendim tabii para var. <laughs> Yaparım yahu. Ben şimdi giderim Samakol'dan demir alırım. Hemen yaparım veririm. Peki söyleyeyim Ferhat'a. Söyle. Evladım yapacak. Aman Hacivat Çelebi almış size para. Al Karagöz'üm sana para. Kaç para bu? Efendim 50 tane lira. Ay cebelleme. <laughs> Hadi Karagöz'üm göreyim seni. Sen merak etme, ben şimdi yapar getiririm, Samakol'a gideyim, demir alayım, geleyim yapayım. Hadi Karagöz'üm göreyim seni. <laughs> Yallah, gideyim eve eşeği alayım, bineyim eşeğin üstüne yavaş yavaş gideyim yallah.
Hadi bakalım de, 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 de ulan de, de, aha, anama de, de, Allah Allah, de, de, de ulan, de, aha, anama vallahi tepelerime. Hava karardı, yağmur yağacak galiba. De ulan, de, anne, anne, de, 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 de. Kış, kış, kış. Hay Allah de ulan, de, de. Kış, kış, kış. Yaz, ay yazmış. Hay Allah müstahakını versin. Ay anneciğim babacığım. Ulan eşek yürü be de. De ulan de. De. Eyvah. Hadi kış, kış, yaz. Kanuni Sani, Şubat, Mart, yeri dibine bak. <laughs> Hay Allah müstahakını ulan. Ay.
Merhaba.
Ha?
Merhaba.
Merhaba diyor.
Eşek eşeğe laf söyleyeceğim.
Ne diyeceksin?
Ama senden utanıyorum.
Neden?
Sen kafanı geri çevir.
Kafamı geri mi çevireyim?
Hı.
Söyle bakalım.
Eşeğin kulağına söyleyeceğim.
Hadi söyle bakalım.
Ha, hı. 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 Hı.
Oh karanlık gitti galiba. Hadi, hadi. Hadi eşek de. De ulan. De. Tevekkeli bizim eşek gitmiyor, kafasını evde unutmuşuz eşeğin. Dur bakayım. Yahu! Hu! Bizim eşek burada mı? Ulan sen eşeği sen almadın mı? Kafası burada kalmış be. Ne münasebet sen eşeğin kafası. Eyvah! O sırada aldı götürdü kafasına. Baba baba gel bakalım eşek, sen ne yapayım? Seni bu sene kuruturum inşallah, gelecek sene de pastırmanı yerim. Gel, gel götüreyim bizim eve. Ulan gelmiyordum. Gel, gel ulan, gel ulan, gel ulan gel. Gel.
Hacivat Çelebi, adamcağız gelmedi.
Efendim gideyim bakayım efendim. Karagöz'üm nerede kaldı? Karagöz! Karagöz! Hı, buraya gel. Hani ya efendim Gürs? Dur Hacivat giderken yolda ejderha geldi. Eşeğimin kafasını çaldı götürdü. E ne olacak şimdi? Benim evde bir kazma var, vereyim, işine gelirse onundan yarsın dağları. Bakayım sorayım. Sor. Efendim, Karagöz'ün efendim eşeğinin kafasını ejderha kapmış. Efendime söyleyeyim. Bu diyor ki benim evimde bir kazma var diyor, onu vereyim diyor. Yapabilirim işini diyor.
Hacivat Çelebi al da gel.
Karagöz'üm al da gel çabucak onu. Olur.
Al Hacivat.
Hadi Karagöz'üm. Allah razı olsun.
Eksik olma. Hadi benden de selam söyle.
Bana bak oğlum Ferhat, al bakayım sana. Karagöz bunu gönderdi. Efendim şey olmuş, nedir onun adı efendim? Eğer ki diyor aşık olduğunu bileyim ki diyor onun diyor. Dağları bundan yarsın diyor.
Hay hay Hacivat Çelebi, teşekkür ederim. Sen bana dua et. Ah bir güzelim sevdası var başımda, aman başımda yaraman. Of! Ey Cenab-ı Kibriya pazu ve kuvvet isterim. Lütfu ihsan senden hem inayet isterim. Ah Ferhad oldum, dağı yardım, su getirdim, aman getirdim yaraman. Hanım, dur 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 dur. Ulan Ferhat dağları parçalamış be. Ne yaptın da oğlum? Gideyim Şirin Hanım'ın annesine müjde vereyim. Bana bak, Şirin Hanım'ın annesi müjde. Ferhat dağları parça parça etmiş.
Aa ben senin anana bir şey söyledim de. Hadi git onu yapsın. Olur bileyim.
Bana bak, ana sana bir şey söylemiş Şirin'in annesi.
Abi evladım anladım, alıver benim ejderden kamçılarımı. Çanak çömlek kırılsın. Abi evladım senin adın ne?
Benim adım Ferhat.
Her yapmışsın nesin evladım. Çok yazık oldu. Senin sevgilin var mı Şirin?
Evet.
Abi evladım öldü öldü. Te lokmasını getirdim.
Vay Şirin'im öldü mü?
Öldü evladım. Te lokmasını getirdim.
Vay Cazu, sen bana kara haber getirdin. Kim bilir daha kimlere kara haber getirirsin. Senin canını cehenneme göndermekten başka hiçbir çare yok.
Abi vurma evladım, vurma evladım, vurma, vurma.
Oo! Ey muradım aksine devreyleyen çarkı felek. Ben murad olmuş iken namurad olmak mı gerek? Evet, madem ki Şirin'im ölmüş, ben ne duruyorum? Ben de kaldırır külüngümü havaya atarım, başıma düşsün, ben de Şirin'imin yanına giderim.
Aa dur bakayım.
Şirin.
Efendim?
Şirin Hanım ama seni öldü dediler.
Beni öldü diye diller kurusun, hamdolsun. Efendim, annemiz efendim bizim düğün şeylerimizi hazırlamış. Seninle beni bekliyor. Çok şükür Mevla'ya gelip kavuştum. Servi gibi ince beller senindir.
Oo.
Hadi Ferhat'ım.
Hadi Şirin'im.
Hadi Ferhat'ım.
Bakalım gel buraya bakalım. Gel. Hadi seni götüreyim de bu sene kurusun, gelecek sene pastırmanı yer. Gel buraya. Ne vurdu?
Aman Karagöz'üm ne oldu?
Maşallah Ferhat'la Şirin birbirine kavuştu.
Öyleyse efendim sana geçmiş olsun.
Yok.
Neden?
Burada o Ferhat'la Şirin'in şerefine bir köçek oynayacak.
Bakışalım İstanbul'a taşında, bakışalım İstanbul'a taşında. Eğlenelim, zevk edelim, kalpakçılar başında. Eğlenelim, zevk edelim, kalpakçılar başında. Ah güzeller var 13-14 yaşında. Ah güzeller var 13-14 yaşında. Eğlenelim, zevk edelim, kalpakçılar başında. Eğlenelim, zevk edelim, kalpakçılar başında.
Aman Karagöz'üm nedir bu işler?
Kafanı kırsın geyiklerle kekikler.
Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola, sevgili seyredenler, güler yüzlü yavrular, hepinize sonsuz sonsuz saygılar sunar, benim de kusurumu bağışlayınız. Hadi Allah'a ısmarladık, sağ olun, var olun.
Ey derviş bas, nedir bu sendeki naz? Yeter ettiğim niyaz, işte hazır ince saz. Oynasana dilnivaz, gönlüm eğlensin biraz. Ah, oynasana dilnivaz, gönlüm eğlensin biraz.